Mı la? Ne oynuyorduk? Bir de onların saçma sapan isimleri vardı. Her mahallede farklı bir ismi oluyordu aylığın. Okulda, mahallede ne oynardık ya? O bir sürü bir sürü isimleri vardı oğlum onların ya. Alman aylığı mı ne, öyle bir şey vardı. Öyle bir şey hatırlıyorum. Biz öyle bir şey oynuyorduk. Ne bebesi abi? Oğlum bebeler oynuyor aylığı. Aylığı 20 yaşında adam mı oynayacak? Biz de bebeyken biz de oynuyorduk aylığı. Biz 9 aylık oynuyorduk abi. 21 aylık. 32 aylık vardı. Bir sürü çeşidi vardı. Herkes uyduruyordu. Lan İdris! <laughs> Hayır İdris!
Out of here. You was just cheating on me, DeMarcus. It's not even what it looked like, man. Damn. Man.
Utanmaz herif, şerefsiz.
Listen, bro, just because I cheated one time, that make me a cheater? Yeah. So if I cut hair one time, that make me a barber? You ain't even thinking.
Vay be. Harbiden çok iyi yanaşmış konuya ya.
That make me a barber? You ain't even thinking.
<laughs>
Oğlum direkt
Oğlum adam tam tipleme olmuş la.
Oğlum direkt girdiğimiz gibi açmayın kamerayı lan.
<laughs> Bu çok iyi ya. Bunu her gördüğümde gülüyorum.
Come on!
Oh my God. Dylan! Come on! Come on! Dylan!
Erol sende, gönlüm sende.
Ne haber? Ne yapıyorsun?
Bırakacağım arkadaşlar ay sonu. Ay sonu bitti o iş. Siz bana güvenin.
Benim de gönlüm sende biliyorsun.
Ne yapıyorsun la? Deliye bak. Deliye bak la.
Bak izleyin, bu çok iyi. <coughs> İçindeki canavar çıkıyor bak şimdi çocuğun. İyi izle. <laughs> Yavşak ama. Tam piç ya. <laughs> Bir de vazgeçmiş.
It's okay. It's okay, Daddy.
What the fuck? Don't flip!
Ben syukur.
Oha, oradan mı kaçmış?
Anne modemle laptop arasına girme ya.
Modemle laptop arasına girme anne diyor. Kafayı sıyıracak.
Jammer.
Senin anan jammer mı?
Evde tekerleğin içinde dönmeye benzemez hamster efendi sokak bu. Kendine yeni hayat kurmak için kaçmış ama işler iyi gitmemiş.
Yazık la, tipe bak ya. Nasıl izliyor la?
20, 20, what is it? 20 0 2 0.
Ah lan reis. Bura ora değilmiş ama herhalde ya. Ağzına sıçtı evin.
Oh, it's me. Yo, what's up, bro?
Wait, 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 that's too much. I'm so sorry.
<laughs> Bu ne? Ne oluyor la? Deliye bak la. Ah lan. <laughs> Bu ne oğlum? Allah Allah.
Dad, I'm going out with the boys tonight. Don't call. Don't text.
I'm your wife, go.
请问龙才来。
I just got raided. Could you guys like help me out with like a bow or something?
Yeah, bow. We could 100%. We could definitely hook you up with a bow.
Could I have the Are you serious, dude?
100%.
En ayar olduğum şey amına koyayım ya.
I'm naked. I'm naked. I don't have anything. All right, listen, guys. I just got raided, and I went to these guys, and I just asked for a bow.
İntikam hikayesi mi ha?
And they're really toxic. Like, they're really toxic. And can you guys just please help me raid them? Like, I just need a little help, please.
Yeah, we got you, bro. Go get the rocket.
Seriously?
Oh yeah, man. Oh yeah.
Hey, it's me. I was just wondering if I could get the bow. If that's still possible.
Ah!
Oh my god. Oh my god. Oh my god.
Ha şöyle ya abi, Rust çok güzel bir oyun ya. Oy. Nasıl donmuş lan? Deli lan.
You look lonely. I can fix that.
Ya ben de geçen bir dolaştım. Harbiden geçen bir dolaştım, gerçekten farkına vardım. Sapsarı amına koyayım ya.
You look lonely. I can fix that.
Ne yapıyorsun lan çukmo?
Mama, what you doing on Omegle, bruh? Mama. Mama. You supposed to be cooking right now. Why you on Omegle, bruh? Chill.
<laughs> Ben bunu ne yapıyordum biliyor musun? PSP vardı tamam mı bende? Serviste ondan sonra arkadaşlarınla oynuyorsun. Şimdi orada PSP varsa, biri PSP MSP çıkarırsa o serviste tek başına oynayamazsın. Ulan orada FIFA oynuyorduk tamam mı? PES de oynuyor olabiliriz. Tam hatırlamıyorum, FIFA ya PES. Orada oynarken mesela atıyorum ben kendimde 4 dakika oynuyorum ya. Arkadaşlara verirken 2 dakika yapıp öyle veriyordum. <laughs>
Happy Star Wars Day, everyone. Today is also Wars Day, everyone. Today is also my <laughs> birthday. Also my birthday. And because it's my birthday, I get everyone. Today is also my birthday. And because it's my one today is also my birthday. And because it's my birthday, today is also my birthday.
Marcus, you don't want to do this.
<laughs>
News, a man is currently holding his girlfriend hostage.
İlk görüşte aşık olmak. Kızı düşürüyordum birader. Dikkat etsene. <laughs> Bu ne amına koyayım ya?
Bro, why you guys so close?
I don't know.
Move over. Move
Onlar o sağ tarafa bir şey ekleyecekler. Bir şey geliyor.
over.
I can't.
Why?
I'm not allowed.
Aldık bir de deniz anası yiyeyim dedim ya. Görüyorsunuz.
Ay.
Nasıl ay? Bunlar da lezzet. Bunlar da balık değil mi?
Ay ay ay.
Yenmez la o. Yeniyor mu deniz anası öyle ya? Yenmez ya.
Yapma Allah aşkına kardeşim.
Iy, yemiyor herhalde lan.
Ay.
Iy!
Deniz anasını ya.
Deli la bu.
İnanılmaz bir şey ya. Yemin ediyorum yedi deniz anasına. <laughs> Vallahi inanamıyorum ya.
Püh, midem bulandı lan.
Da yaşasın değil mi?
Evet o kadar.
O kadar yeter değil mi?
evet, Yeter yeter.
Dur bir kere arası canım çekti ya.
Yeter bu kadar. Eyvah eyvah eyvah. Hadi at, at artık, azat et onu. Oh, afiyet olsun.
Şahin K'ya benziyor ya dayı.
Afiyet olsun.
Sondaki editi beğenmedim ya. Sondaki editi beğenmedim ahbap. Sondaki edit olmamış.